Demir ve bakırdan örülmüş bir mühür. Sadece fiziksel değil, aynı zamanda boyutsal bir bariyer. Ve o bariyer artık çöküyor. CERN'deki deneyler, boyut kapıları. Daha önce de bahsetmiştik. Bu deneyler setin zayıflamasına neden oluyor. CERN'de kurşundan altın ürettiler bölümümüzde bundan bahsetmiştik. Evet. Derin askeri tüneller, yani D U M B üsleri. Amerika'nın altındaki dev tünel sistemleri, D U M B üsleri. Yani Deep Underground Military Bases. Bazı teorilere göre bu tüneller aslında Yecüc ve Mecüc'ün yaşam alanları. Ordular değil, başka türlerini saklanıyor. HAARP gibi sistemlerin düşük frekanslarla çalıştığını biliyoruz. Peki bu frekanslar sadece iletişim için mi? Bu frekanslar aynı zamanda yer altındaki bir şeyleri uyandırmak için. Sadece insanları etkilemiyorlar. Uykudaki bir halkı tetikliyorlar.